Melih Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi One More ürünleriyle aldığınız sonuçlardan bahsetmenizi isteyeceğim. Bu ürünlerle nasıl tanıştınız? Ne, ne gibi şikayetleriniz vardı? Ne kadar zamandır kullanıyorsunuz?
Ee, bu ürünlerle Aslanımın sayesinde tanıştım. Ee, sekiz aydır düzenli bir şekilde kullanıyorum. Çok da güzel sonuçlarım var.
Hangi ürünleri kullanıyorsunuz?
Ee, Pernis'i kullanıyorum. B on ikiyi kullanıyorum. Ee, glutatyonu kullanıyorum. Kahveleri kullanıyorum. Ee, Slim'i kullanıyorum. Bir de Dekamin kullanıyorum.
Evet. Ee, ne gibi şikayetleriniz vardı başlamadan önce?
Başlamadan önce e, tiroidim, insülin direncim ve astımım vardı. Kronik astım. Şu anda e, şöyle söyleyeyim. Astımda, astım beni çok zorluyordu. Neredeyse böyle mevsim değişikliklerinde, ondan sonra e, tozlu ortamlarda falan nefesim, nefes alamıyordum ve e, en sonunda artık krizlere girmeye başlamıştım nefes alamamaktan. En son doktora gittiğimde neredeyse kriz şeklinde gittim. Yani krize girmiş bir şekilde gittim. Doktorun bana söylediği ilaçlar işe yaramıyorsa artık sana e, nasıl diyeyim, oksijen tüpü vermek zorunda kalacağım demişti. Bu ürünlere başladım. Şu anda e, Allah'a bin şükür. Yani kullandığım ilaçları yenilemek değil, doktor bütün ilaçlarımı kesti. E, insülin direncinde de kullandığım ilaçlarımı bitirdim. O da çok güzel, yani o da bitti.
Çok şükür.
Ee, önceden kilo vermekte çok zorlanıyordum. Şu anda e, çok rahat kilo veriyorum. Yani ben anlamadım nasıl kilolarımın gittiğini. <laughs> on üç buçuk kiloda bu ürünleri kullanmaya başladığımdan beri kilo vermiş durumdayım.
Çok şükür. Ee, daha da güzel haberler almak dileğiyle ve daha çok insana bunları birlikte duyurmak dileğiyle.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ediyorum bizimle sonuçlarınızı paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim bu ürünlerle beni tanıştırdığınız için.